Merhabalar arkadaşlar, ben Caner Dallı, Bilginin Efendisi kanalımıza hoş geldiniz. L G S iki bin yirmi bitmiştir. Hepinize geçmiş olsun değerli arkadaşlar. Artık sınavın nasıl geçtiğiyle ilgilenmeyin. Öyle ya da böyle geçti gitti. Bunun şöyle bir keyfini, tadını çıkarın. Çünkü arkadaşlar siz gerçekten bunu çok ama çok hak ettiniz. Yani e, virüsle uğraştınız, karantinayla uğraştınız, okul kapandı uğraştınız, başardınız. Benim gözümde hepiniz kazandınız. Neresi olursa olsun kazandınız, başardınız değerli arkadaşlar. Ama şimdi ben e, inkılap tarihiyle de ilgili ve sınavın geneliyle de ilgili şöyle kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum elbette. İnkılap tarihinden başlayalım, sonra sınavın genel değerlendirmesine gideceğiz. Yapmış olduğum yorumlarda ve çözdüğüm sorularda hep bir şeye dikkat ettim. Dedim ki arkadaşlar inkılap tarihinde görsel sorusu gelmiyor. Hani siz şu örnek sorularda işte Selanik'i gösteren ya da birçok görselli sorularda takılıyordunuz değerli arkadaşlar. Dedim ki rahat olun, görsel sorusu yok. Çok şükür biz yine yanılmadık ve görsel sorusu inkılap tarihinde gelmedi. Ne gelir dedik hocam? Buna göre dikkat et. Eğer buna göre dikkat edersen yukarıdaki verilen paragraftan sorunun çıkarımını yapabilirsin ve doğru cevabı bulabilirsin. Ulaşılabilir, ulaşılamazlara dikkat et. Onlara güzel bir emoji koy. Çok rahatlıkla bu soruları çözersin dedik ve çok şükür yanılmadık. Sevr Anlaşması'ndan soru gelmez diyordum, diyordum, diyordum. Soru gelmedi arkadaşlar. Tamam mı? Ee, gerçekten çok net, çok açık. Hatta geçen seneki sınavdan bir tık daha kolay soruların geldiğini sizlere söylemek istiyorum. İşte Tanzimat Fermanı ile ilgili soru var. Osmanlıcılık akımı ile ilgili soru var. Maarif Kongresi ile ilgili var. Mondros'la ilgili var. Mustafa Kemal ile ilgili var değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ben e, oldukça başarılı bir sınav sorusu, temiz soruların hazırlandığını söyleyeyim. Müdafaa hukukla ilgili basit bir soru var yine değerli arkadaşlar ve baktığımızda Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar, Urfa halkı ile ilgili bir soru var. Dolayısıyla çok temiz, çok rahat, kanalımızı takip eden her öğrencinin onda on yapmış olacağından hiç şüphem yok. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyeyim ben değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim sınavın geneline. Şöyle bir baktığımız zaman sözelde çok büyük sıkıntının yaşanmadığını görüyoruz. Türkçe'de böyle çok aman aman değerli arkadaşlar bizim genel denemelerde gördüğümüz gibi büyük büyük paragrafların pek olmadığını, bir iki tane mantık sorusunun sizleri uğra- uğraştırabildiğini görüyoruz. Bir tane tabii büyük kocaman bir tablo sorusu vardı değerli arkadaşlar, çark sorusuyla beraber, ama sözelin Türkçe kısmının, İngilizce kısmının, din kültürü ve inkılap tarihi kısmının değerli arkadaşlar sınavın çok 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 üzerinde olmadığını söyleyelim. Gelelim sayısala. Özellikle matematikte birçok arkadaşımın zorluk yaşadığını, boş sorular bıraktığını, oldukça zor olduğunu söyledi değerli arkadaşlar ki benim de konuştuğum matematik hocaları özellikle geçen seneye göre matematik sorularının bir tık daha zor olduğunu, oldukça eleyici iki üç sorunun bulunduğunu söylediler ki soruların şekil itibariyle baktığınızda dahi birçoğu değerli arkadaşlar görsel içerikli sorular, neredeyse görsel barındırmayan soru yok. O yüzden dikkat gerektiren sorulardı değerli arkadaşlar. Yani bizim iyi bir liseye gidebileceğimizin garantisini veren durum şu. İyi bir sözel yaptık. Bundan eminim değerli arkadaşlar. Sayısalda ne kadar az hata yapar isek belli ki biz çok çok iyi bir liseye gideceğiz. Bu sene bize bunu gösteriyor. Matematiği fullleyenler feni fullemiştir. Ben bunu dün Instagram canlı yayınımızda da söyledim. Eğer burada bugün matematiği fullediyseniz emin olun feni de fullemişsinizdir değerli arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. O yüzden e, herkese ama herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar. E, bu dönemi geçirdiniz, atlattınız. Bundan sonraki süreç artık bir on gün, on iki gün sonra falan e, sonuçlar açıklanacak. Zaten kitapçık yayınlandı. Ben de az sonra İnkılap tarihi sorularını çözdüm değerli arkadaşlar. Bu videomdan sonra İnkılap tarihi sorularını da dinleyeceksiniz. Sizden ricam şu. Bundan sonra şöyle bir genişleyin, rahatlayın. Elinizden geleni yaptınız. Sizleri tekrar tebrik ediyorum. Burada bu iş bitmedi. Hayallerinize sahip çıkın değerli arkadaşlar. Hayallerinizin peşinden koşun. Umarım size bu noktada en azından inkılap tarihi kısmında bir parça da olsa yardımcı olabilmişizdir değerli arkadaşlarım. Tekrar herkese geçmiş olsun diliyorum. Şimdi sizleri soruların çözümüyle baş başa bırakacağız. Umarım herkesin kalbindeki ve gönlündeki lise hayali gerçekleşir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve aşağıya yorum bırakın değerli arkadaşlar. Özellikle inkılap tarihi soruları ile ilgili, nasıl geçtiği ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum ve her birine cevap vereceğim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dönemi kapatıyoruz. Ara sıra yayınlarımız olacak. Çünkü ben sizleri özleyeceğim. İyi günler diliyorum.
Değerli öğrencilerimiz, iki bin yirmi İnkılap Tarihi L G S sorularının çözümüyle karşı karşıyayız. Hemen birinci soruya bakalım. Bir tarihçinin Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yaptığını soruyor. Bakınız soruda batılı ülkelerin tesiri, tesir etki demekti ve biz burada ne anlama getireceğiz bunu? C şıkkında yabancı devletlerin etkisinin bulunması. Burada Tanzimat Fermanı'nda yukarıda bahsedilen değerli arkadaşlar batılı ülkeler yani yabancı devletler, tesir derken de etki diyor ve çok basit bir soruyla başlamış bulunuyoruz. Gelelim ikinci soruya. Bakınız buna göre ben soru çözümlerinde hep buna göreyi vurguladım. Buna göre olduğu zaman da sadece bu paragrafı dikkate alacaktık. Osmanlıcılık akımının geçerliliğini yitirmiş olduğunun göstergesini arayacağız değerli arkadaşlar. Yukarıda Osmanlıcılık akımı ile ilgili küçük bilgiler var. Peki bakalım biz. Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak devletlerin yanında savaşa girmesi herhangi bir olumsuzluk ya da e, yitirmiş olduğunu göstermez. Müslüman olmayanlara bütün devlet memurluklarında hak tanınması e, ayrıca olumlu bir özellik. Yine tüm Osmanlı milletinin temsil edilmeye hakkı verilmesi olumlu bir özellik. Fakat Balkan milletlerinin bizden ayrılması değerli arkadaşlar bu akımın yitirildiğini ya da geçerliliğini kaybettiğini gösterir. Çünkü neden? Bir Osmanlı milleti oluşturmaya çalışıyoruz. Yine basit bir soru. Geçelim, net bir soruydu. Üçüncü soruyu arkadaşlar bence sınavın en basit sorularından biri. Buyurunuz, Pikardi manevraları neyle ilgili? Bir kere ordu da var. Tabii ki askeriyle ilgili. Bakınız diğerine bakmaya bile gerek yok. Bu kadar açık, net bir soru olmuş. Ben yine e, konu anlatımlarında ateşe kelimesine çok dikkat edin demiştim. Diplomasiyle, diplomatikle ilgili olduğunu söylemiştim. Yine buradan da B şıkkı açık, seçik çıkıyor. Yine dikkat edin bu bilgilere göre. Hemen dördüncü soruya geçiyorum. Yine dikkat edin buna göre arkadaşlar e, çok açık ve net bir şekilde ortaya çıkmış bulunmakta benim söylediğim her şey. Şimdi buna göre dediği için yine yukarıyı baz almamız lazım. Yukarıda ne anlatılıyor? Müdafaa hukuk cemiyetleri anlatılıyor değerli arkadaşlar. Peki ne anlatılıyor burada? Diyor ki bölge kelimesi geçiyor hocam. Ve burada bu cemiyetler diyor kendi bölgelerinde diyor kongreler diyor takip etmekteydi diyor. Yani bunların bölgesel nitelikli kuruluşlar olduğundan bahsediyor yukarıda bana. Yine çok açık, yine çok net bir soruyla karşı karşıyayız ki değerli arkadaşlar bütün sorularında hemen hemen böyle olduğunu, bilgi sorularının olmadığını söyleyelim. Hemen biraz küçülteyim beşinci soru için. Hatta şunu şöyle seksen beş yaparsak çok daha iyi olacak. Evet. Yukarıda yine bakınız bu bilgilerden hareketle diyor Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmalara karşı yapmış olduğu mücadeleler var değerli arkadaşlar. Bunlar anlatılıyor. Ayaklanmalardan bahsediliyor. Peki Yine ulaşılabilir, ulaşılamaz soruları. Dikkat edin, benim çözdüğüm sorularda da ulaşılabilir ya da ulaşılamazlara bir emoji koyun demiştim değerli arkadaşlarım. Hemen buradan neye ulaşıp neye ulaşamayacağımızı bakalım. Milli mücadele sürecinin uzamasına sebep olmuştur diyor. Bakalım böyle bir şeye sebep olmuş mu değerli arkadaşlar? Tabii ki sebep olmuş. Çünkü neden? E, burada bakınız zararlı faaliyetleri etkili oldu diyor. İtilaf devletleri e, ve bu ayaklanmaların çıkmasını İstanbul yönetiminin ve bu da değerli arkadaşlar uzun süre uğraştırmış bizi. O yüzden bir kesinlikle var. Birin olmadı arkadaşlarım C ve D'yi eliyorum. Ya Adana ya Bursa. Askeri imkanların bir kısmının gereksiz biçimde tüketilmesine sebep oldu. E tabii ki arkadaşlar bakın hemen devamında insan ve malzeme kaybına sebep oldu. Bu da Yunanlıları daha serbest hale getirdi diyor. Yine bu ulaşılabilir. Aslında sorunun cevabı çıktı ama kontrol etmek için üçü de okuyayım. Büyük Millet Meclisi çalışmalarına ara vermek zorunda kalmışlar. Arkadaşlar bunu göre ya da bu bilgilerden hareketle dediği için yukarıdaki bu bilgide böyle bir bilgi verilmediği için kesinlikle üç kabul edilemez. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı burada da ne olacak değerli arkadaşlarım? Adana olacak. Peki altıncı soruya geçiyoruz. Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili hangi yargılara ulaşılamaz diyor. Yine değerli arkadaşlar Mustafa Kemal'in sözü verilmiş. Bu sözünden çıkaracağız biz bu bilgileri. Türk bağımsızlığına ters düşmektedir diyor. Hemen bakalım değerli arkadaşlar. Tabii ki Türk milletinin son ve tek bağımsız devletinin yıkılması anlamına geleceği için de bu bizim bağımsızlığımıza ters düşmekte. Bizim e, vatanımızı işgaline zemin hazırlamış mıdır değerli arkadaşlar? Bakınız hemen bu cümleden bunda ne yapabiliyoruz? Çıkarabiliyoruz. Osmanlı Devleti'nin savunma gücü kırılmaya çalışılmıştır. Tabii ki değerli arkadaşlar. Çünkü ordumuzun silahları ve cephanesi de yabancılar tarafından toplanarak diyor. Dolayısıyla B şıkkı ile ilgili bir bilgiye ulaşamıyoruz. Buradan da yine basit bir soru olduğunu görüyoruz. Gelelim hemen yedinci soruya. Urfa halkı için hangisi söylenebilir? Uzun bir e, pasaj var, bilgi var. Yine buna göre ifadesi buradan çıkarabilmemiz gereken bir ifade ama Urfa Kuvayi Milliye aklıma geliyor benim hemen. Ve böylelikle değerli arkadaşlar yukarıyı da okuduğunuzu farz edersek direkt Denizli'nin çok basit bir şekilde kalacağını görüyoruz. İstanbul hükümetiyle neden birlikte hareket etsinler? Anadolu'daki ilk silahlı direnişi başlatmadıklarını biliyoruz. Milli egemenliği daha Cumhuriyet ilan edildikten sonra geçeceğiz. Bunu her derste söyledim. Dolayısıyla basit bir şekilde sorunun cevabı Denizli oluyor. Gelelim sekize. Yine bu bilgilerden hareketle ve yine ulaşılabilir ifadesi var değerli arkadaşlar sekizinci soruda. Bakınız küçük bir eşleştirme yapacağız. Rusya ile farklı blokta yer aldığımızı nereden bileceğiz? Galicia cephesinde Ruslarla savaşmışsak tabii ki farklı bloktayız. Hocam birinin olmadığını şutla. B ve D gitti. Kaldığın iki şık arasında. Peki hemen devam ediyorum.
Savaştığı cepheler taarruz cepheleridir. E kurban olduklarım Çanakkale savunma cephesiydi. O zaman ikinin olduğunu da elediğinde zaten Adana cevabı sana gelecek. Hemen okuyayım. İngiliz ve Fransızlarla birden fazla cephede savaşmıştır diyor. İngilizlerle, Fransızlarla Filistin, Suriye, Irak cephelerinde ve İngilizlerle diye devam ettiği için de bizi onaylamış oluyor değerli arkadaşlar. Gelelim dokuz ve onuncu sorulara. Yine buna göre ifadesi var. Bakınız yine buna göre ifadesi var. Yo, yukarıda Moskova Antlaşması'nın sonuçları ile ilgili bilgiler var arkadaşlar. Hemen bakalım. T B M M'nin uluslararası alandaki ilk siyasi zaferidir. Bunu değerli arkadaşlar Gümrü olarak hatırlamayan arkadaşım belki bu soruda düşmüş olabilir. Hafif bir bilgi gerektiriyor ama uluslararası alandaki ilk siyasi zaferimiz Moskova Antlaşması değildir, Gümrü Antlaşması'dır. B şıkkına gelelim. Milli mücadelenin Doğu cephesi başarıyla kapanmıştır diyor. Hayır, Batum'u kime bırakmışız burada arkadaşlar? Gürcistan'a bırakmışız. O yüzden başarıyla kapattığımızı söyleyemeyiz. Peki Sovyetler Birliği Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul e, etmiştir diyor. Arkadaşlar bakınız, taraflardan herhangi biri zorla kabul ettirilmek istenen bir anlaşmayı tanımayacaktır dediği için cevap ne oluyor? Ceyhan oluyor değerli arkadaşlar. O yüzden hemen bu soruyu da geçmiş olalım. Basit bir soruydu. Maarif Kongresi hakkında yine buna göre, hocam buna göre dediği için yine ben buradaki paragrafı göz önüne alacağım. Peki hangileri yapılabilir diyor. Hemen bakalım. Cephede kazanılan başarılar eğitimden daha önemli görülmüştür. Eğer öyle bir şey olsaydı savaş devam ederken Maarif Kongresi toplanmazdı. O zaman A ve B gitti arkadaşlar. Ya Ceyhan ya Denizli. Kurtuluş Savaşı devam ederken toplanmıştır. Nereden anlıyoruz? İlk cümle cephede ordu Yunanlılarla mücadele ederken diyor. O zaman iki cepte var. E zaten sorunun cevabı çıktı ama üçe de bakalım. Temsiliyet açısından ulusal nitelik taşımaktadır. Çok doğrudur arkadaşlar. Çünkü neden? Burada milli mücadele devam ederken de muallim ordusu değerli arkadaşlar bu mücadeleyi eğitim noktasına taşımıştır. Bu yüzden üç çıkar dört çok absürt. Daha Milli Eğitim Bakanlığı bu noktada bağlanmıyor. Çünkü daha tevhid-i tedrisat derken değerli arkadaşlar on yıllar falan geçmesi lazım. Dolayısıyla sorunun cevabı Ceyhan oluyor. Videolarımda belirtmiştim. İnkılap tarihinde görsel sorusu yer almıyor ve sorular oldukça açık ve net. Umarım bizim kanalımızı takip eden birçok arkadaşım bu soruları kolaylıkla yapmıştır diyorum arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz sonuçlarla buradan güzel bir liseye yerleşeceksiniz. Kolaylıklar.